Webtekno Plus'tan hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda iPhone on beş Pro Max ile on dört Pro Max'i şöyle bir kağıt üstünde karşılaştıracağız. on beş Pro Max'i almaya değer mi? Yani on dört Pro Max ile arasında çok büyük farklar var mı? on dört Pro Max'ten on beş Pro Max'e geçme zahmetine girmeli mi? Bu videoda buna odaklanacağız. İki telefonun tasarımına baktığımızda gördüğünüz gibi aksiyon tuşu, kullanılan malzeme ve şarj girişi dışında hiçbir fark yok. on dört Pro Max'in gövdesi paslanmaz çelikken on beş Pro Max'in gövdesinde titanyum kullanılıyor. Bu da on beş Pro Max'e on dokuz gramlık bir hafiflik avantajı sağlıyor. Hepimiz telefonu kılıfla kullandığımız için bence önemli bir detay değil ama kılıfsız kullananlar için dayanıklılık konusunda çok önemli bir gelişme bence. Titanyumla birlikte paslanmaz çelikten çok daha dayanıklı bir iPhone göreceğiz. Aksiyon tuşu ise kişiselleştirilebilir olduğu için gelecekte çok kullanışlı olacak diye düşünüyorum. Hatta ilk gördüğümde eski Sony Xperia'lardaki kamera tuşunu anımsattı bana. Şarj girişinin değişimi ise Apple'ın bize bir lütfu değil, artık daha çok yapmak zorunda olduğu bir değişiklikti. Yaptılar ama düz on beşe ayrı, on beş Pro ve Pro Max'e farklı Type-C konektörleri koydular. Onun detaylarına da videonun ilerleyen kısımlarında değineceğiz. Şimdi asıl dikkat çeken kısma, yani kamera kısmına gelelim. Resimler arasındaki yedi farkı bulun. İki telefonda da kırk sekiz megapiksel ana kamera, on iki megapiksel ultra geniş ve on iki megapiksel telefoto kamera kağıt üstünde diyafram değerlerine kadar birebir aynı. on beş Pro Max'te kullanılan kamera sensörlerinin daha büyük olduğu iddia edildi ama pratikteki farkı denemeden bilemeyiz. O yüzden şu an yorum yapmak yanlış olur diye düşünüyorum. Birinci fark zoom seçenekleri. on dört Pro Max'te üç kata kadar optik zoom yapabiliyorken on beş Pro Max ile birlikte artık beş kata kadar optik zoom yapabileceğiz. Ayrıca dijital zoom da yirmi beş x'e kadar uzatıldı. İkinci fark portre çekimlerinde iPhone on beş Pro Max ile birlikte artık çektiğimiz bir fotoğrafı sonradan portreye dönüştürebilecek ve odağı istediğimiz gibi ayarlayabileceğiz. Yani portre severler için post atmalık foto editlerken faydalı olacağını düşünüyorum. Üçüncü fark H D R. on dört Pro Max'te H D R dört varken on beş Pro Max ile birlikte H D R beşi göreceğiz. Ya iPhone'lar zaten H D R konusunda güvenilen başarılı telefonlar ama H D R beşin bize ne kattığını pratik yapmadan söylemek zor. Onu artık telefon elimize ulaştıktan sonra deneyimleyeceğiz. Diğer üç fark video tarafında ve bence profesyoneller için tercih sebebi olabilecek farklar. Birincisi telefoto lenste üç D sensör bazlı optik imaj sabitleyici. Bu özellikle zoomlu çekimlerde işimize çok yarayacak. İkincisi dört K altmış kareye kadar ProRes çekim yapabilmek. Bildiğiniz gibi birçok içerik üreticisi videolarını iPhone'la çekiyor ve içerik işini bir telefonla halledebilmek üreticileri büyük bir kamera yatırımından kurtarıyor. iPhone on üç Pro ve Pro Max ile birlikte hayatımıza telefonla ProRes çekim yapabilme imkanı girmişti. ProRes kabaca daha az sıkıştırılmış, daha çok renk derinliğine sahip videolar çekebildiğimiz bir kodek. Hani iPhone'la çekilen klip ya da iPhone'la çekildi tarzında klipler, videolar görüyoruz ya. Onların çoğu ProRes formatında çekiliyor. Artısı daha kaliteli videolar çekebilmek. Hatta iPhone on üç Pro Max'te çektiğim bir örneği direkt birlikte izleyelim.
Eksisi ise çok büyük yer kaplaması. Yani bir dakikalık video aşağı yukarı iki gigabayta yakın yer kaplıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. on dört Pro Max ile dört K otuz kareye kadar ProRes çekim yapabiliyorken artık on beş Pro Max'te dört K altmış kareye kadar ProRes çekim yapabileceğiz. Özellikle dört K altmış kare Reels çeken içerik üreticileri için çok faydalı olacağını düşünüyorum ama onun dışında basit kullanıcı için bence hiçbir önemi yok. Hatta çekseniz bile editlemeye üşenirsiniz. Basit kullanıcı için önemli olmayan bir diğer özellik ise log video kaydı. Kamerayla aşırı neşir olanlar bunu bilir. Yani yıllardır kamera karşılaştırmalarında en çok dikkat edilen özelliklerden biridir. Kabaca daha yüksek dinamik aralıklı, yani editlemeye, renk atmaya daha müsait çekimler yapabilmemizi sağlayan bir renk profili bu. Yani çekerken çamur gibi bir görüntü görürsünüz ama bilgisayara attığınızda editlerken e, normal çekilen bir videoya göre çok daha iyi renk atabilirsiniz. Birkaç marka bu özelliği amiral gemisi telefonlarında denemişti ama kullanılabilecek bir seviyede değildi bence henüz. iPhone on beş Pro Max'te bu özellik bize nasıl bir performans gösterecek merak ediyorum açıkçası. Dördüncü özellik az önce bahsettiğim son iki özelliğin altyapısını oluşturuyor. Akademi renk kodlama sistemi. Sinema ve televizyonlarda kullanılan bu renk sistemi gördüğünüz gibi S R G B'den çok daha geniş bir renk skalasına sahip. Çektiğimiz görüntülerin renklerini işlemede bize çok daha geniş imkanlar sunuyor ama bir telefonda bize ne vaat edecek ben çok anlamadım açıkçası. Yani şöyle örnek vereyim, telefonda o renk kodlama sistemi var ama ben çektiğim videoyu bilgisayarda editleyeceksem monitör S R G B. Yani bu özelliğin bana ne faydası olacak inanın hiçbir fikrim yok. Eğer bilenleriniz varsa yorumlarda bahsederseniz çok sevinirim. Arka kameradaki farklar bunlardı. Biraz da ön kameraya bakalım. Ön kamerada da H D R beş ve dört K altmış kare ProRes kaydı dışında hiçbir fark göremiyoruz. H D R beş ile birlikte pratikte çok büyük bir fark görmezsek iPhone on dört Pro Max ile on beş Pro Max'in ön kameraları aynı diyebiliriz. Kamera dışında en büyük fark işlemci tarafında. Bildiğiniz gibi Apple yıllardır telefon işlemcilerinin sonuna Bionic ismini eklerken bu sefer Pro kelimesini tercih etti. Bu her ne kadar basit bir isim değişikliği gibi görünse de bence gelecekte bunun ekmeğini yiyecekler. Çünkü on beş Pro Max'i bir el konsoluna çevirme dertleri var. Pro işlemcileri gelecekte bu işler için kullanabilirler. A on altı Bionic ile aralarında kağıt üstünde sadece bir G P U çekirdeği fark var ama pratikteki yani performanstaki farkı denemeden, test etmeden bilemeyiz. İnternette üçüncü taraf yayıncılar tarafından yapılan bazı testleri gördüm ama onların test yaptığı cihazlar demo mu yoksa basın ürünü mü yoksa son sürüm mü değil mi bilmediğim için onlar üzerinden bir yorumlama yapmak istemedim arkadaşlar. Asıl en büyük gelişmeye gelelim, yani Type-C mevzusuna ve şarj performansına olan etkisine. Burada Apple iPhone on beş Pro ve Pro Max'e başka, düz on beş ve on beş Plus'a başka Type-C konektörleri koyarak bence aşırı gereksiz bir hareket yaptı. on beş ve on beş Plus'ta U S B iki nokta sıfır yer alırken on beş Pro ve Pro Max'te U S B üç nokta sıfır yer alıyor. Bu da kablolu veri aktarımında devasa bir hız farkı demek. Şarj hızı konusunda ise on dört Pro Max ile on beş Pro Max arasında bir fark göremiyoruz. İki telefonda maksimum yirmi watt'a kadar hızlı şarj destekliyor ve ikisi de otuz beş dakikada yüzde elli şarja ulaşıyor. Yani Type-C'nin kablo çeşitliliğini azaltmak dışında hiçbir avantajı iPhone on beş Pro Max'e eklenmemiş. Kağıt üstünde pil ömrü de iki telefonda aynı görünüyor ama bence kesinlikle fark vardır. Telefonlar gelince onlara da bir bakacağız. Küçük bir fark da depolama kısmında var. on beş Pro Max ile birlikte artık Apple Pro Max modellerde yüz yirmi sekiz gigabayt üretmeyi bıraktı. En düşük depolama seçeneği iki yüz elli altı gigabayt olarak karşımıza çıkıyor. En yüksekse iki telefonda da bir terabayt. İki telefon arasındaki farklar bunlar da arkadaşlar. Ekran boyutu, O L E D panel, X D R ekran, parlaklık değeri gibi ekran özellikleri, Dynamic Island, trafik kazası algılama, Face I D, sensörler falan hepsinde aynı görünüyor. Eğer profesyonel bir içerik üreticisiyseniz veya her yıl model güncelleyen, güncel kalan biriyseniz evet, iPhone on beş Pro Max tercih edilebilir. Ama eğer sıfırdan bir iPhone alacaksanız veya basit bir kullanıcıysanız bence gerek yok arkadaşlar. iPhone on dört ve hatta on üç, düz on üç bile hala gayet rahat bir şekilde işinizi görecektir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce iPhone on beş Pro Max satacak mı veya siz almayı düşünüyor musunuz? Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Başka bir Webtekno Plus videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.